Merhaba sevgili dostlarım, Özlem Recep'le Astroloji programına hoş geldiniz. Bu hafta 30 Ocak ve 6 Şubat haftası içerisindeki gökyüzünü ve burçlara olan özel etkilerini sizinle paylaşacağım. Merak ettiğinizi biliyorum. Öyleyse hadi sizi sabırsızlandırmadan başlıyorum. Bu hafta ay karanlık fazla başlıyoruz haftaya. Hafta açıkçası önümüzdeki çok net göremediğimiz enerjiler çok hakim hafta içerisinde ama hiçbir konu hakkında net karar veremememiz gereken, vermememiz gereken oldukça da önemli bir döngüyü önem taşıyor. Çünkü sonradan çok büyük pişman olabilirsiniz. Bunun altını çiziyorum. 1 Şubat günü Ay Kova burcundayken yeni ay pozisyonunda olacak ve önümüzdeki 15 günü çok derinden etkileyecek olan konular var. Hayat akışınız içerisinde bu konular acaba neler? Önümüzdeki 15 gün ve bu hafta cayır cayır yaşayacağız. Yeni başlangıç yapmak istediğiniz her türlü konu hakkında aslında korku enerjisinde hakimiyet var sanki ve olası olan göremediğimiz değişiklikler ve çevremizdeki kişilerden tutun da kendimize olan güvenimizi bile sorgulatacak cinsten olacak. Kova burcunda gerçekleşen yeni ay ve Mars'ın pozisyonu sağlık ve salgın açısından çok ama çok dikkat etmemiz gereken bir döngüden geçtiğimizi gösteriyor. Deri yanıkları veya kırıklara çok ama çok açığız. Tüm bu enerjiler bizi olumsuz etkilerken aslında bazı kişilere ve sabreden, tamam bu da benim imtihanım ama sabredersem biliyorum ileride güzel şeyler olacak diyenlere ödüller de gelecek, haberiniz olsun ama o biraz daha önümüzdeki hafta gibi görünüyor. Onu detaylı anlatacağım size daha sonra. Başımıza iş, sağlık, aşk veya parasal konularla ilgili ne geliyorsa gelsin, ilahi olan ödülünü, kalbinin güzelliği ne kadarsa kişilere onu verecek bir kere. Bundan emin olun. Ve yavaş yavaş merak ettiğinizi biliyorum. Neleri bekliyor acaba gökyüzü? Burçlar neler yaşayacak? Hepsini şimdi sizin için değerlendiriyor olacağım ve koçlarla birlikte başlıyorum. Koç burçları bu hafta hayallerini gerçekleştirmek istediği projelerle ilgili ilahi bir yardım var gökyüzünde. Ancak yöneticilerinizin tutumlarına karşı lütfen temkinli ve dikkatli olun. Beraberliğinizde yaşadığınız problemler bulunuyorsa özel hayatınızın sırlarını aman ha kimseyle paylaşmamanız gereken ekstra önemli bir gökyüzü koşulları bulunuyor. Haberiniz olsun. Sırlarınızı lütfen söylemeyin. Özellikle ikili ilişkilerle alakalı sırları daha sonra duyduğunuzda çok üzülebilirsiniz. Çünkü bu hafta buna dikkat etmeniz gerekiyor gibi görünüyor. Ve boğa burçlarına geçiyorum. Boğalar merak ediyorlar. Boğalar bu hafta kariyer konusunda gelişecek fırsatlar için grupların içerisinde size yardım edecek olan kişilerden destek görebilirsiniz.
İş hayatınızda değişen enerjilerden korkmadan ilerlemek oldukça önemli. Çünkü belki de şu sıralar bir iş kariyeri bitti ve bir sonraki kariyeriniz için hazırlık aşamasında olabilirsiniz. Beraberliğinizle alakalı da müdahale etmeye çalışan kişilere karşı temkinli olmanız gereken, bu kişiler belki de aile büyükleriniz olabilir. Biraz dikkatli olmanız gereken bir sürecin içerisinden geçiyor olabilirsiniz. Eminim ki aile büyükleriniz sizin iyiliğinizi istiyor olabilir ama siz acaba bu süreç içerisinde problemlerinizi nasıl çözeceksiniz çok önemli gibi görünüyor. Kendi beraberliğinizle alakalı ailenizden çok beraberliğinizdeki ikili diyaloglara önem vermeniz çok önemli gibi görünüyor. Ve İkizler Burcu ile devam ediyorum. Bu hafta İkizler Burcu eğitim hayatınız, medya veya yurt dışı projelerinizle ilgili parlak bir süreci yaşarken korkmadan ve olası aksiliklere ve gizli düşmanlara karşı prim vermeden ilerlemeniz gerekiyor. Kariyer konusunda arkanızda görünmeyen ilahi bir yardım size destek veriyor olacak ve uzunca süredir kariyer hayatınızda akışa geçmeyen her türlü proje için bu hafta itibariyle destek alıyor olacaksınız. Haberiniz olsun. Gökyüzü sizi parlatıyor. Şükürler olsun diyorum. Ve yengeç burçlarına geçiyorum. Yengeç burcu bu hafta hukuki bir sürece girmeyi düşünen yengeç burçları çözülemeyen nafaka ve alacaklarını temin etmek için adımlar atabilir. Korkmadan atın bu adımları çünkü gökyüzü sizi destekliyor. Eğitim ve projelerinizle ilgili de özellikle internet, bilişim, astroloji ve mühendislikle ilgileniyorsanız başarı sizden yana olacakmış gibi görünüyor. Uzak şehirlere seyahat gündeminizde sanki bu aralar. Finansal konularla alakalı da temkinli adım atmak sizin için çok önemli görünüyor. Haberiniz olsun yengeç burçları. Peki ya aslan burçları neler bekliyor? Aslanlar hislerinizin eş zamanlıklı fazlaca artacağı bir haftanın içerisinde olacaksınız. Aslında aradığınız soruların cevaplarını bulacağınız bir döngünün içerisindesiniz. Parasal konularla alakalı düşünmeden harcamaya çok meyillisiniz aslan burçları. Belki de düğün hazırlıkları arifesinde olabilirsiniz ve masraflarınız artmış olabilir bu döngüde. Kredi ve yapılandırmaları düşünüyorsanız eğer ki şu süreç içerisinde üstesinden gelemeyeceğiniz borçların içerisine girmemenizi öneriyorum. Beraberliğinizde yeni bir dönem içerisinde de olabilirsiniz. Birlikteliğinize sahip çıkmak çok ama çok önemli aslan burçları, haberiniz olsun. Peki ya başakları neler bekliyor? Başaklar, iş hayatınızda değişen pek çok konu dostlarınızla aslında paylaşmaktan büyük mutluluk duyacaksınız. Çünkü onların, özellikle eski dostlarınızın yardımı sizinle birlikte.
Ev arayışı içerisinde olanlar varsa hafta içerisinde olası aksilikler canınızı sıkabilir. Lütfen canınızı sıkmayın, moralinizi bozmayın. Artan enerjiniz var bir de görüyorum. Kazalara biraz açık olduğunuzu gösteriyor. Lütfen biraz dikkatli olun. İş hayatınızda da yoğunlaştığınız konular mevcutken evinizi ihmal etmemeniz gereken bir döngünün içerisinden geçiyorsunuz Başak Burçları. Peki terazileri neler bekliyor? Teraziler bu hafta aşk ve ilişkilerle alakalı beraberliğiniz konusunda korkarak ilerlediğiniz konular karşınızda olabilir. Belki de evlilik fikriniz varsa temkinli adımlar atmak istiyor olabilirsiniz. İş veya iş hayatınızda bu gibi konular aslına bakarsanız hafta boyunca şans sizden yana olacakmış gibi görünürken ayın 6'sından sonra olabilecek olan değişiklikler sanki gündeminizde olacak ve imza konuları gündeminizde olacak. Ama şu an yeni bir Merkür Retrosu atlattık ve atlatacağız. Önümüzdeki 6'sından sonraki süreç daha dikkatli bir şekilde o sözleşmelerin altyapısını inceleyerek geçirmeniz sizin için avantajlı olacak diyorum. Peki ya akrepleri neler bekliyor? Akrep burçları kendi iç kabuğunuza çekildiğiniz bir haftadan geçerken arkadaş grupları arasında yakınlarınızın sizinle ilgilenmesi, dertleşmek hoşunuza gidebilir. Toplulukların arasındaki herkesin dostunuz olmadığını da biliyorsunuz bir kere. Çocuğunuzla alakalı da hafta içerisinde vakit geçirmek ve onun isteklerine karşılık vermek oldukça önemli olacak ve uzunca zamandır belki de bunları ihmal ediyordunuz. Şimdi tam zamanı diyeceksiniz. Kendinize de değer vermeniz gereken önemli bir haftadan geçiyorsunuz. Özellikle aşk ve ilişkilerden yana hem değer gördüğünüz hem de değer vereceğiniz bir süreç varken bazı konularla alakalı da zamana yayın, her şeyi çözümleyeceksiniz. Zorluklarınız kolaylığa geçecek. Küllerinizden arınacaksınız zaten akrep burçları. Ve yayları neler bekliyor onlara da geçelim mi? Yay burçları. İzliyorsunuz biliyorum. Kardeşleriniz, anneniz, anne, babanız, ailenizdeki büyüklerle alakalı ilgilenme haftası aslında. Hani bizim kızımız, hani bizim oğlumuz diyecekler size. Belki de zihnen aklınız onlarda da olabilir. Uzak bir şehirde yaşıyorsanız bu hafta itibariyle böyle konular olabilir. Hasta yakınlarınız varsa sağlık kontrollerini mutlaka yaptırın ve yanlarında olmanız gereken bir gökyüzü var. Size ihtiyaçları var. Bu durumdan dolayı bazen iş yerinizdeki biraz gerginlikler yaşamanız muhtemel gibi görünüyor. Belki izin konularınızla ilgili. Evinizin içerisinde de su taşmaları, bulaşık çamaşır makinesi bozulmalarına bu hafta lütfen dikkat edin. Olası tamiratlar gündeminizde ise tamiratları belki yaptırırken sürecin uzadığını belki görebilirsiniz ama canınızı sıkmayın, her şey yoluna girecek diyorum yay burçları. Peki ya oğlakları neler bekliyor bu hafta?
Oğlak burçları bu hafta parasal konularla ilgili sözleşme ve anlaşmaların gündemde olduğu bir gökyüzü koşulları var. Hukuki olarak daha sonra pişmanlık yaşamak istemiyorsanız mutlaka sözleşmeleri inceleyerek imza atın. Eğitim ve sınavlara hazırlananlar varsa güzel ve destekleyici bir hafta olacak onlar için. Bu hafta düşüncelerinizde biraz sinirli olmanız muhtemel. Sonradan oluşabilecek kırgınlıklara lütfen dikkatli olmanız gerekiyor. Aman ha Oğlak Burcu, belki de bu kırgınlıkların sonucunda bambaşka konulara doğru ilerleyebilir konular, bilemiyorum. Peki ya kova burçları neler bekliyor? Kova burçları bu hafta kendinizi ve hayattan neler beklediğinizi net bir şekilde aslına bakarsanız anlamlandıracaksınız. Ve pek çok kişiye anlatacak gibi de görünüyorsunuz. Hayata karşı korkmadan adım atmalı ve savaşmalısınız. İçinizdeki o gücü bulmanız gereken önemli bir hafta. Çünkü sizin hayatınızda belki de korkarak giriştiğiniz pek çok konuyla alakalı şu süreç yeni bir döngüyü başlatacak. Bu yeni ay ile birlikte yeni bir iş teklifi alabilir, yeni bir projeye başlayabilir. Mevcut paranız varsa karlandırabilir ve projelerin altyapılarını aslına bakarsanız inceleyebilirsiniz. İkili ilişkiler açısından beraberliğiniz bulunuyorsa ciddi anlamda belki sıkıntı içerisinde olabilirsiniz ve hareket enerjiniz açıkçası kalmamış olabilir. Ama öyle düşünmeyin. Belki de zorlukların içerisinden gelişecek mucizeler vardır. Belki de ayın 7'sinden sonra 6'sından sonraki bu döngü sizin için beraberliğinizde güzel bir şeyin filizlenmesi gibi bir döngüye işaret olabilir, değil mi? Ve balık burçlarına geçelim. Balık burçları bu hafta zarar gördüğünüz açık düşmanlıklar yapan kişilerin planlarına karşı kendinizi biraz ilahi sisteme teslimiyet duygusuyla bırakabilirsiniz. Adeta hesaplaşma ve ilahi yardımın kim haklıysa onun yanında olacağı bir haftadan geçiyorsunuz. Eş zamanlıklar ve gece görmüş olduğunuz rüyalar size kılavuzluk edecek. Sağlığınıza da ekstra özen göstermeniz gereken bir döngüden geçerken şu hafta check-up kontrollerinizi mutlaka yaptırın. Çünkü belki de sinir sisteminizin zorlandığı, belki kalp ve damar yollarınızda sıkıntı yaşadığınız bir konu olabilir. Ve çünkü Satürn sizin 12. evinizden geçiyor. Sağlıkla alakalı bir zorlanma, bazen kendinizi ıssız hissetme, bazen kimsenin sizin yanınızda olmadığını hissetme gibi sizin o duygusal yönünüzle ilgili olan konularla alakalı sizi mutsuz ediyor olabilir. Sağlığınıza ve kendinize ve içsel motivasyonunuza, ruhunuza çok önem göstermeniz gereken bir döngünün içerisinden geçiyorsunuz. Bu hafta çok önemli enerjiler var. Bu hafta bir yeni ay enerjisi var. Bu hafta aslında Satürnyen bir yeni ay var. Bu zorluklarla alakalı hayatımızda yeni tohumlanacak olan konular var. Ama bu tohumlanacak olan konular aksiliklerle birlikte gerçekleşecek. Öncelikle bir negatif enerjiye mi uğruyorum acaba ben? İşlerim mi tıkanıyor acaba? Ne oluyor? Hayatta önümü göremiyor muyum derken zorlandığınız konularla birlikte yükselişe geçeceğiniz muazzam enerjiler olacak sizinle birlikte. Ve gökyüzündeki bu sıkıntılı açı kombinasyonu aslına bakarsanız altyapılarını oluşturursanız iş hayatınızdan tutun da aşk hayatınıza kadar altyapılarını oluşturduğunuz her türlü konuda uzun vadede çalışma yapmak veya bir evlilik sürecinin içerisine girmek için oldukça önemli olabilir. Ve bu konular belki de sizlerin hayatında 2016-2018 döngüsünden bu yana çokça canınızın sıkıldığı finans, aşk, iş, arkadaşlık, dostluk konuları olabilir. Şimdi bunların hepsini çözüme ulaştırmak aslında sizin elinizde. İçsel motivasyonunuzu sağlayın. Kendinizi motive edin, ruhunuza odaklanın, ilahi sisteme güvenin. Bu sene Jüpiter balık döngüsü. İsterse yeni ay zorluklarla birlikte gelsin. Mart ayından sonra zaten pek çok konu ve güzellik bizimle birlikte olacak. Buna güvenerek ve inanarak, biraz sabrederek ve uzun vadeli planlar yaparak hayatınızı şekillendirebilirsiniz. Sevdiklerinize sahip çıkın, iş hayatınıza asılın, kariyerinize asılın ve dostluklarınızda temeli sağlam olan dostluklarınızın da bozulmadan ilerlemesiyle birlikte dostunuzu düşmanınıza ayırt ederek ilerlemeniz gereken önemli bir döngüde kendi hayatınıza öncelikle sahip çıkmanızı diliyorum. Evet, bu hafta 31 Ocak'la 6 Şubat tarihleri arasında gerçekleşen gökyüzü koşullarını sizler için ve 12 burç için anlattım. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.